Ee, Evet, e, maç öncesi kazanmak istiyorduk. Kazanma, e, kazanamıyorsak da kaybetmemek önemliydi bugün. Ee, öncelikle maçın genelinde iyi oynadığımızı düşünüyorum bu sahaya rağmen. Sahanın zemini çok kötüydü. Ee, bunca takım buraya kamp yapmaya geliyor. Sahalar çok güzel ama stadın zeminin kötü olması düşündürücü. Ee, bozuk bir zemine rağmen e, takımın iyi oynadığını düşünüyorum. İki kere geri düşmemize rağmen m, beraberlikle ayrılıyoruz. Ee, ama dediğim gibi e, bizim için önemli olan deplasmandan e, puanla dönmekti. Her puan önemli. İlk yarı bir hedefimiz vardı. yirmi puan üstüne çıkabilmek. E, ligin ikinci yarısı çok daha zorlu geçecek. E, İnşallah e, istediğimiz hedeflerimiz doğrultusunda e, ligi tamamlarız. E, Antalyaspor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. E, bizim şimdi önümüzde bir Adana Demir deplasmanı var. Ona hazırlanacağız. Ee, dediğim gibi e, deplasmandan alınan puan puandır ama e, bugün kazanmak için elimize birçok fırsat geçti. Onları değerlendiremedik. E, bu, bu konudan kaybettiğimiz iki puan diye e, söyleyebilirim.